Change, looking for pain, Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go rearrange yeah. I'll be the best, above all the rest Put me to the test Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from Panda, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh, uh! could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stained from Hepinize merhaba arkadaşlar selamlar nasılsınız umarım iyisiniz umarım keyiflerde yerindedir ee, yine arkadaşlar yüzümruk lisinimizi aldık first pickten sonra oynadığım oyunda da MVP olmuşum orada zaten yazıyor şimdi arkadaşlar e, ee, lisin top 3 oldum onu öncelikle bir söyleyeyim top 3'teyim top 1'e doğru gidiyorum e, yalnız şunu da hatırlatmak isterim ben lisin kasmaya başladı 4 gün mü 5 gün mü ne oldu baya bir hızlı çıktık yani yabancılar şu an Türk lisin şoku yaşıyormuş gibi hissediyorum ben e, 85 90'lardaydım galiba çünkü şöyle bir şey var 2 sezondur e, ben oyun oynamıyorum. 2 sezondur metin 2 oynuyordum. Bir de üniversite olayları falan vardı benim. 2 sezondur oynamadığım için e, şimdi şöyle bir sistem var e, puan sisteminde. Örnek veriyorum bir sezon oynadınız geçen sezonu tak bir lisin bitirdiniz. Bir sonraki sezona puanınız düşüyor ama yine 6000 6500 7000 lira falan düşüyorsunuz. Ben 2 sezondur kasmadığım için benim puanım 2000 3000 lira 4000 lira kadar düşmüştü. Yani 2 sezondur yani geçen sezondan kasan insanlar 5500 6000 3500 puanlardan sezona başladılar. Ben 3500-4000'den başladım. E, haliyle biraz daha geriden e, geldik ama bir anda. Hani çünkü çok az uzaldım. Bir seriye bağladım 9-10-12 seriye falan yaptım Lee'sinde. Tüm kostümlerimiz mevcut bu arada. Bir anda ben sıralamada üste çıktım. Bir de sıralamada Ciccio diye bir arkadaş var. Benim videolarda görmüşsünüzdür. Ben yabancı bir takımda orta koridor oynuyorum. Bunu e, videolarda söylemedim daha önce. Bu Ciccio'lar Kodi okunuyor aslında. E, Havke'ye falan var. Sağlam bir takım oluşturmuşlar. Bu arada şöyle bir bakalım. O, Herkes sıralamada abi. Mükemmel lobi. Altımızda yazan arkadaşlar 112, 363, 245 yazan şeyler bizim e, solo oyuncu sıralamamız. Mesela şu an solo en iyi oyuncularda ben 112. 112.ymişim. Yani elo sıralaması. 112. sıradaymışım lig olarak. E, hükümdarım. Takımdakilerde hükümdarım bir altı. Adını unut. Bayağı iyi. Bende 10 yazıyor. Şu an 4. sıradayım. Büyük ihtimalle İkisinde 4'e düştük yine galiba. 3'e düşüp 4'e düşüp duruyoruz. Ha video girişini yapmayı unuttuk. Bu arada videoda girelim. Videonun başında arkadaşlar herkes şöyle bir like atarsa çok sevinirim. Kanala abone değilseniz de e, bu tarz videoların devamı için ücretsiz bir şekilde kanala abone olup beni fazlasıyla desteklemiş olursunuz. Videonun ilerleyen dakikalarında da yine aynı şekilde bir kelime söylerim. O kelimeyi yoruma yazarsınız, ben de size kalp atarım. Böylelikle kanala yorum atmış oluyorsunuz. Kanal aktifliğini arttırıyoruz ve videolarımız daha çok önerilenlere düşüyor bu taktik sayesinde. Şimdi hemen redimizi alalım. E, hızlı hızlı redimizden başlayalım. Bot lane'imizde Kate Galio var. Mid'imizde Riven var. Top lane'imizde Set var. 5 tane AD pick çekmişiz. Karşıda Kennen, Z Trash var. Eee, <laughs> ADC olarak da Kaysa çekmişler. Karşını jungle'ı Kamil. Hemen burayı dönüyorum. Aşağıya direkt bir gank deneyebiliriz. Dakika birler zaman deniyorum gank atmayı ben. Bu arada kostümün gerçekten vuruş efektleri mükemmel olmuş. Baya hoşuma gitti. Baya oynatıyor kostüm yani. Şuradaki görüşe vuracağım. O burada ward varmış. Gördüler benim burada olduğumu. Tamam. Görüşe onlar vurmasın diye vurdum. Trash hook denedi. Mavisinde ward yoksa abi bakıyorum Z gelecek mi diye. Burada gelirlerse savaşırız. Galio da geldi. Buradaki her an Z, Z geliyor. Hepsi geldi. İlk kanı verdik ya. Devam devam. Çok güzel. Bir verdik iki aldık şu an. Word. Mavisini de aldım. Kamil de buraya gelmiş. Yengeci de alalım. Tamam baya güzel. 3 ee, üç aldık. Yok iki aldık biz buradan. Geliyorum kanka. Set gör beni. Kapatalım bunu. Ne yapıyor bu? Tamam kovduk bunu buradan. Double yengeç yapmış olacağız. Double scuttle. Baya işimizi görür. Ya ben çok İngilizce kelime kullanmaya başladım bu ara. Videolarda yazmışsınız. Çok İngilizce kelime kullanıyor diye. Yayın dışında e, çoğunlukla yabancılarla pire giriyorum. Adamlar takımı aldılar beni. Orta koridor oynattırıyorlar. Ya benden önceki orta koridorlarını beğenmiyorlarmış. Bu arada e sporcu falan değilim onlar e sporcu. Onlar e, kulüple anlaşmalı galiba. Bilmiyorum. Bana sadece turnuvalarda orta koridor oynar mısın bize dediler. Herkes challenger. Ee, rolünde usta oyuncu bunlar. Ormancı Kiko oynuyor. Kiko da şu an top 3 ya da top 2 Takımda ormancıyı o oynuyor. Ben mid'e geçiyorum. Ama ben sözleşmeli falan değilim onu söyleyeyim. Turnuva Aha geldim bunu. Tamam öldü bu. Çok güzel. Hemen base'leyelim. Dur burayı pushlayalım mı? Tamam sen pushla. Ee, onu da söyleyeyim Çok fazla yabancılarla oynadığım için Hani İngilizce konuşuyoruz ya chatten Discord'a çağırıyorlar beni de anlamadığım için Çok gitmiyorum ben yazılı olarak anlıyorum Seste çok hızlı konuşuyorlarmış gibi geliyor bana Tam anlayamıyorum o yüzden Yabancı İngilizce konuştuğum için Mobile stand beni tanıyanlar varsa Mobile Legends'da da çok fazla yabancı takımlarla oynardım o yüzden e, İngilizce şey oldu böyle bir alışkanlığı oldu ama Kusura bakmayın Hemen burayı da dönelim. Şimdi aşağıya denenebiliriz. Z'de deneyebiliriz ama Zed'i kesmek zor. Mavisi çıkacak. Burada bir fight daha isteyelim kanka mavi de bak bak geliyor. Tamam gel gelecek Mavide mi? Maviye Kamil gelir büyük ihtimal. Ama Burada bir fight isteyebiliriz etmez. hocam. Başladım direkt. Gelse bile ben alırım bunu ya. Aldım abi çok güzel. Aha geldi geldi. Öldük galiba. Oğlum ölmedim çok iyi lan. Geldim ona geldim ona. Oğlum çok iyi lan. Sıfır candan döndüm bu fightta ben. Baya iyi. Hemen yengeci alalım. Güzel. yoğumu bitti? 9-2 oldu oyun. Dakika 4. 3-0-3 oynuyorum 4 dakikada. Mükemmel. Yani yoğumuyu bitirdik. Üstüne zırh ayakkabısı saldık. Şu an Zed beni kesemez. Kamil de bana demeye çatamaz. E da demeye çatamaz. Zırh ayakkabısı saldım, Artı yoğumu mu? Herald'a başladı. Direkt Dragon'a girelim. Direkt girelim kanka Dragon'a gelin takım. O set Herald'ı darlasın. Kanka Herald'ı darla set. Darla darla. Almasın oğlum ya. Herald alırsa ilk kule yapacak. Oyuna dönmek istiyorlar şu an ilk kule yapıp Golden'dan dolayı. Geliyorum. Geliyorum. Güzel ulti galiyo. Herald düşmesin. Aha Herald gidiyor. Güzel. Güzel. 3'te 3 üç attı set. Herald'ı aldım Zed'i kestim çok iyi bitti oyun 4 dakikada nasıl oyun bitirilir.com Herald'ı mid'e gömdüm geliyorum aşağı Kate sana yardım etmeye orayı da açalım beraber Aç kanka burayı middeki kule düştü güzel mid kulinin gold'unu ben aldım aha oyun bitti <laughs> Olaya bak 10 dakika 5.58 6 olmadı lan Çok hızlı oldu Oha Yüksek Elo'da 5 dakikada nasıl FF verdirilir nokta Bakalım kim varmış isimlere nicklere bir bakalım kim kimmiş bunlar. Herkes sıralamadaydı bir de baya zor maçtı. Hükümler 3. 108 puan olduk güzel. MVP bize vermemiş ah be. Ee, karşıdaki Ken'in top 1 bu arada. Baya güzel maçtı abi nice. Evet hemen çok kısa oldu o yüzden iki video yaparız arkadaşlar bunu. Hemen siz diğer videoya geçebilirsiniz şimdiden keyif seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, selamlar. Ee, bir önceki video çok kısa olduğu için hemen ikinci maça geçtim, tekrardan Lee sin aldım. Ee, Lucian, Cannon, Lee Sin, Diana ve Pyke picklerimiz var. Karşıda Thresh, ee, Camille, Shyvana ve Twisted Fate var. Akshan var. Büyük ihtimalle zor bir maç olacak çünkü pickleri güzel. Shyvana Jungle, Camille top lane, Akshan mid ya da akşam ADC twisted mid olacak bakalım. Evet adamlarda akşam e, ADC twisted mid var. Bizde e, Canon top 1. Az önce Xpechnick'le olan çocuk şimdi benim takımma geldi. Bak az önce karşıdaydı. Çünkü top 1'de de o var. Yine herkes sıralamada görüyorsunuz altta yazan 112 127 29 yazan şeyler arkadaşlar oyuncuların e, solo queue'daki oyuncu sıralaması e, yani lig sıralaması 112. olmuşum ben. Bakalım karşıda Shyvana, Kamil Twisted Fate akşam trash çekmişler ee, Ben de yine top 10 yazıyor ben top 3'üm kanka şu anda ya 10 yazıyor oyun çok geç güncelliyor sıralamayı Ben top 3 olduğumun SS'lerini videonun başına eklerim Instagram'dan takip ediyorsanız bu arada Instagram'dan da zaten story olarak paylaşıyorum genelde sıralamayı güncel olarak bilmem ne falan Ha bu arada Discord sunucumda yoksanız arkadaşlar discord.gg// yazarak gelip Discord'da benimle ya da Oradaki ortamla sohbet muhabbet edip konuşup kendinize pire bulabilirsiniz. Şimdi totemimizi aynı yere koyduk tekrardan. Ee, bu maç biraz zor olur. Gerçi Kennen top 1, az önce setten daha iyiydi ama bu sefer döver diye düşünüyorum koridorunu. Biz aynı şekilde jungle'a devam edeceğiz. Kennen oraya pink ward attı, gitti base attı geri geldi. Yardım etmiyor. Evet yardım edemez çünkü minyona gecikti artık. Tamam etmesin gerek yok. Tamam beni gösterdi karşıdaki akşam. Akşam dayanaya karşı Mion'u hızlı puşlamış. Direkt geldi beni gösterdi mantıklı olanı yaptı. Ben aynı şekilde ormana devam ediyorum. Camille deneyebilirim ya da direkt gidip kuşlara da dönebilirim. Hani levelden düşmemek için. Camille denenebilir mi? Çok riskli olur ya bilmiyorum. Direkt kuşlara dönebilirim aslında. Tamam kuşlara dönüyorum abi. Camille denesek gerek yok ya. Direkt kuşları alayım oradan yengeci alayım. Ona göre rakip ormana girer ya da Camille'e deneriz zaten. Lee oynarken arkadaşlar özellikle dikkat etmeniz gereken şey iyi jungle dönmeniz, timinginiz yani jungle süreniz, jungle dönme süreniz, e, attığınız kempler, gank'ler falan her şey etki ediyor. Ay, rakip mavi bu arada wardlanmış hemen yengeci alalım biz. Kamil gö vurdu görüşe gösterdi beni. O görüşe genelde ben vuruyorum altı gen katacağım zaman daha şayvan yukarıda. Binlerce savaş, binlerce savaş. Güzel şayvana flash attı çok iyi. Ben de geldim hemen. Toplarız kanka burayı devam. Ah çok kaçırdım. Bayağı güzel. Bu da düşerse çok iyi olur. Sarı kart atacak. Güzel. İki kill aldım. E, ee, düştü sadece. Lotion düştü ama Lotion da kill aldı. Baya vert oldu. Üstüne mavim duruyor. Çok güzel. Hemen alayım ben mavimi. Buradan bana iki kill kalması mükemmel oldu ya. Erkenden bitireceğim yoğunluğu şimdi. Bir tane de asistimiz var bu arada. Dayana'yı güzel düşürdüler. Trash güzel ruhamı attı abi adama. Hank yememek lazım. Şu Trash buraya geliyor. Twisted de buraya geliyor. Ne yapıyor bunlar? ADC Twisted oynuyor. Lan tw Güzel. Kestin sen onu. Ah be. Bir canla kesemedi ya. Twisted ADC oynuyor bu arada. Twisted mid değil miydi kanka? Şuradan birini yakalayabilir miyim ya? Base mi attılar? Etmem. Kesin o burada bir yerde biliyor musun? Aha! <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun lan burada? O dur ormanı da çalayım. <laughs> Sağ ol kınık ormanını da aldım. Her Kapat oyunu şivana. Next hocam FF ver. Geç yeni maça. <laughs> Tahmin etmiştim o adamın base atmayacağını nereden tahmin ettim? Çünkü arkadaşlar Shivana çok hızlı orman dönüyor. Şöyle düşündü canı azdı. Dedi orman dönmeden, kempleri toplamadan base atmayayım dedi. Gromp'u kesecekti. Oradan gidip kurtları kesecekti. Öyle base alıp red side'ına gidip red'i çık çıkmıştı. Çünkü benim red'im çıktı. Aynı timingde kestiğimiz için. Ee, kurtları kesip Gromp'u kesip base atıp hemen gidip red's clear'ı atacaktı. Red'i fullecekti. Falan fistan ya. Yani. Jungle'ı biz bitirmişiz hocam. Ezberlemişiz oyunu yani. Anlatabiliyor musun kardeş? <laughs> ben yolumu bitirdim güzel oldu. O canları çok az lan onların. Bak hala Beyzat kaçmıyorlar ha. Geldim. Oha adam bir ultiyle double attı gel buna. Ayy Q kaçırdım. Öldü bu çok güzel. İnşallah öneme biri çıkmaz burada ya. Bu güzel. Şivan'a boş ulti açtı. Ejder çıkıyor. Tamam. Hemen be izleyelim. Ejder'e gidelim. Tekrardan. Ejder çıktı. Takımın Ejder'e toplanması lazım. Shivana'nın ultisi yok. Shivana mı Shyvana mı nasıl okuyorsanız siz artık. Ultisini attı zaten yukarıdaki fightta. Ultisi yok onun şu an bu fight salması lazım mantıken. Hani onun ultiyi yukarıda kullanması bile hata zaten de. Helalsin Kenan. Geliyorlar. Aha Shyvana geldi. Smite kaçırmamam lazım. Çok güzel. Devam edin şimdi buraya. Aha öldüm. Takla. Lucian'a taklattım. Ölme lan Lucian. Öldü. <laughs> Ulti onu Lucian'a taklattım. Adam öldü ya. Lan Lucian. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. <laughs> Olur öyle şeyler hocam. idare edeceksin artık. <laughs> Lucian'ın yerinde olsam şu an var ya. Bilsin. Senin var ya. <laughs> Hemen bunu da alalım. İlk kule yapalım, ilk kule olduğunu dalalım da hemen. Ama gerçi 6. 30'da yetişmez ya. Piletler kalkacak 6. Altı 30'da. Altı oldu bıraktım ama yetişir mi? 621 gel buna. Ne yapıyor oğlum bu flare attı? Yok 627, 628, 29 vur artık. Ne oldu? Aldım mı pilet? Aa pilet aldım mı? Alamadım mı? Göremedim vallahi anlamadım. Tam 6.30'da kafa attı. 6.30'da plate'ler kalkıyor arkadaşlar. Dakika 6.30 ve sonrasında kuleye vurmanız size gold vermiyor. Dakika 6.30'a kadar kulelere düz atak atarsanız ya da herald bırakırsanız plate alıyorsunuz. Plate başına 150 gold tekseniz. 2 kişiyseniz 75 gold. 3 kişiyseniz 50 gold. Alıyorsunuz. Güzel bayağı bir öndeyiz şu an abi çok iyi. Hemen zırh ayakkabımı çekiyorum. Karşıda 5 tane AD var. Twisted AD kasıyor. O yüzden zırh <laughs> ayakkabı sallah emriydi. Çok güzel fightladınız aslında helal. O da düştü. Shivana'ya da ben geliyorum. O kill de ben alayım ya. Aha. Lan oğlum niye çekiyorsun? Ah, öldürdüm. Adamı çekti bir an adam kaçacak sandım. Çekmese köyü tutuyordu bu arada. Mion'un arkasına itti adamı ya. 5-0-5 olduk bayağı iyi. Bir gibi her yeri ateşimle fethedeceğim. Tamam hemen mavimizi alalım biz. Her savaş benim mükemmelliğe... 500 gold şartlanımız <laughs> var bu arada üstümüzde ama. Trash geliyor akşam geliyor hepsi burada <laughs> abi adamları şuna vurduğum kadar vurayım. Ah be. Flash attılar gerçi dört bence. Ultiye flash. Hepsi burada galiba ya. Oyunu kapattık gibi ama yine o kapatma rahatlığını ben hissedemedim şu an ya takımda. Yani 5-0-3 skorumuz var. 16'ya 7 neredeyse 2 kat Kili farkımız var ama yani her an bir fightta böyle kaybedecekmişiz gibi bir his var içimde ama inşallah olmaz yani. Şimdi e, ilah sindiram bitti, yoğumu bitti. Zonya alıp kendimi koruyacağım. Şarttan vermek istemiyorum abi bu saatten sonra. Vereceğim şarttan rakibi oyun taşıtabilir. Hemen ormanı da şöyle bir temizleyelim. Aslında savaşırız burada biliyor musun ama Kenan aşağıda. Gel gel gel. Ne yaptı kanka o? Çok iyi. Güzel. Böyle tek tek bulduğumuz avlarsak Geldim. Ah be kanka ya. Niye tek kaldın ki orada kanka ya? O orada baktın iki kişi çıktı sen de çık. Tek başına puşlamaya çalıştın orayı yakaladılar seni neyse. Bak bak hareketlere bak. Sal kanka onu arkasında ordu var onun. o Şivan ultiyle geliyor bir de. Twisted'e çökebiliriz açacak o kuleyi. O kuleyi isteyecek büyük ihtimalle. AD kasmış çünkü. Tamam öldü bu. Bak şimdi. O benim ekranda ölü şu an. Rahmetliyi nasıl bilirdik? Ya oğlum aşağı. Pike aldın mı o kiliyi? Ha bende kaldı güzel. Tamam bu Herald'ı alalım. Bu Herald'ı açabileceğimiz kule... Alt kuleye belki vurdurabilirim. Dragon çıkıyor. Tamam Herald kal... Oğlum Smite'i nereye attın? Geliyor mu abi Dragon'a? Şayvan'a da ultim yok. Üst kuleyi puşladı. Acaba ulti mi kasıyor? Ya, ne yapıyor? Direkt startlayalım ya. Edeceğim. Güçlüyüz zaten artık oynamamız lazım. Yani şu an bu savaşta oyunun bitmesi lazım. Ultisi var bunun. Bunu bunu oynarım ben. Aha. Yat oğlum. Gel dragon bana bedava dragon. Çok güzel. Aa, aha bozdum çok güzel. Tamam aa flash attı. Köyü otomatik attım ya. Öldü bu güzel. You are really good diyor. Cringe no. Siz diyor ki hocam iyi oyuncusunuz diyor. Hayatımda diyor ben böyle iyisin görmedim diyor. Baba diyor öyle bir iyisin oynuyorsun ki diyor. Yani diyor ki ben hayatımda diyor böyle bir görsem zaten diyor oyuna girmem diyor karşıma gelir falan öyle yazıyor. Emin olabilirsiniz benim İngilizcem. <laughs> İngilizce. İngilizce öğretmenliği okuyorum siz bana güvenin. Lan öldük galiba ya. Güzel devam et devam et. Lan iki troll yapmaya gelmiyor hemen üstüme atlıyorsunuz lan. Geliyorum oraya. çok demeyi içiyorum ya. Bir vuruyorlar abi %10 can falan alıyorlar. 10 tane vur öleceğiz galiba. Mavi'yi saldım ona. Adam tap bir kanın yani. Hak ediyor kanka. Sırf tap bir olmasıyla o mavi orada hak etti yani. Şurayı da hemen alalım. Red Dead'e nasıl alalım? Kankam çok öldü. Bizim için fedakarlık yapıp kendisini ACTION ultisine öldürttü. O yüzden tertemiz bir red hak etti duruşun, duruşun kankam. Yedi sıfır abi oyun artık. Yani şu an konuşacak bir şey kalmadı bence. <laughs> Adam hep tüm pusuyu açar açar <laughs> X yazıyor. Güzel oltanççı çocuk. Gel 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 barona gel. Artık oyunu kapatmamız lazım abi alalım baronu. Yani rakibe dönme olayı falan. bence de direk baronu alsak kafi. Tamam gelmiyorlar zaten ya. Free var o. Full gem. Peak. Peak ne demek bu lan? Peak'in anlamını unuttum. Hı. Oyun bitti arkadaşlar ya. Şu an pek anlatacak konuşacak bir şey kalmadı. Aha bitti zaten yani. Buraya kadar bile fazla dayandılar. İlk o Dragon'da Shivana'yı öldürdüğüm yerde oyun bitmişti zaten de. Boşu boşuna buraya kadar uzattılar. Evet kankalar iki video, iki maç tek video yaptık. Top 3 lisiniz li ama oyun ısrarla bize sıralama vermiyor ya. Hükümdar 2 olduk bu arada çok güzel. Ölümsüzlüğe doğru gidiyoruz abi bayağı iyi. MVP yine bize vermedi oyun ya. Ah lan oyun. 9400 küsür Lee'sin puanımız olmuş. Çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız abone olup beni destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.